Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. De ki, Allah yanında ahiret yurdu, cennet, başkalarının değil de yalnızca sizin ise, eğer iddianızda da sadık iseniz, haydi hemen ölümü temenni ediniz. Ölmeyi cana minnet biliniz. Fakat elleriyle işledikleri yüzünden onu hiçbir zaman temenni edemeyecekler. Allah o zalimleri bilir. Elbette onları insanların hayata en hırslı, en düşkün olanları olarak bulacak, hatta müşriklerden bile daha düşkün bulacaksın. Onların her biri 1000 sene ömür sürmeyi arzular. Oysa uzun yaşamak kendisini azaptan kurtarıp uzaklaştıracak değildir. Allah onların neler yaptığını görüp duruyor. Söyle, her kim Cebrail'e düşman ise iyi bilsin ki Kur'an'ı senin kalbine Allah'ın izniyle kendinden önceki vahiyleri onaylayıcı, müminlere hidayet ve müjde kaynağı olmak üzere o indirdi. Her kim Allah'a, Allah'ın meleklerine, peygamberlerine, Cebrail ile Mikail'e düşman olursa iyi bilsin ki Allah da o kafirlerin düşmanıdır. Şanım hakkı için sana çok açık ayetler, parlak mucizeler indirdik. Öyle ki iman sahasından uzaklaşmış fasıklardan başkası onları inkar etmez. O fasıklar hem bunları tanımayacaklar hem de ne zaman bir ahd üzerine anlaşma yapsalar her defasında mutlaka içlerinden bir güruh çıkıp onu bozacak ve atı verecek, öyle mi? Hatta az bir güruh değil, onların çoğu ahit tanımaz imansızlardırlar. Üstelik Allah tarafından onlara yanlarındaki kitabı tasdik edici bir peygamber gelince daha önce kendilerine kitap verilenlerden bir kısmı Allah'ın kitabını sırtlarından geriye attılar. Sanki hiçbir şey bilmiyorlarmış gibi yaptılar. Sadakallahul azim.